Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle beraber İspanya serimize tekrardan devam ediyoruz. Hatırlarsınız önceki bölümde bayağı bir sinir krizi <laughs> geçirmiştik. Ve artık gördüğünüz gibi Iberian Union'u artık yapmıştık. Tüm İtalya bizim de bizim artık. Roma'da ama şuradaki İtalya askeri nasıl olacak ben de bilmiyorum. Dağıtamıyoruz da. Ee, Şu anda başardık bunu. Ama Belçika ve Fransa savaşı var şu anda. Ee, burada savaş oluyor şu an. Bel- Belçika önde. Şu an büyük ihtimalle biz de onun yanında savaşa katılacağız. Ama nasıl bir şeyse Fransa ile ilişkim kötü. Onunla savaşta olanla ilişkim kötü. <laughs> Onunla savaşta olanla ilişkim de neredeyse yani kötü. Belçika ile aram iyi. O yüzden şu anda ordu toplayamam fakat. Şu anda ekonomileri bizden az. Yani büyük bir darbe yemişler. Yani Belçika... Oha lan, Belçika o kadar mı? bir milyon altı yüz otuz iki bin. Neyse. Biz de Belçika'nın yanında bu savaşa katılacağız. Ee, şöyle onar bin dağıtmayı planlıyorum. Zaten ona on bine bile karşılık veremeyecek bir ekonomileri var. Ne kadar toprak işgal edersek o kadar iyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. Şu an onar bin dağıtabiliriz. Yani onar bine bile karşılık veremeyecek bir güçteler. Ben de video öncesinde Fransa işgalini düşünüyordum. Ee, şey İtalya ile e, İspanya topraklarını bağlayabilmek için e, Fas'la ilişkilerimizin iyi olmasını istiyorum. Belki son bölümde son kez alabiliriz. Ama bu sefer savaşa Cezayir'i katmayacağım. Ee, şöyle bir toprağa, iki üç toprağa kaldığı zaman Cezayir savaşa katacağım. Ve bunu o şekilde başaracağım. Bu arada Tunus'un nereden geldiğini şu anda öğrendim. Ee, Tunus'u biz İtalya'yı ilhak ettiğimizde İtalya e, Tunus'u işgal ettiği için ilhak ettiğimizde yanında Tunus da gelmiş. O yüzden bu arada bir teknoloji puanımız varmış. Hemen şöyle verelim. Kalanını da şöyle şurada dağıtmaya devam edelim.
Ee, umarım güzel bir, iyi bir savaş olur bizim için. Çünkü bu İspanya serisi benim için yani en saçma seriydi belki, yani size öyle diyeyim. Aa bak burada elli üç binlik ordumuz var. Onu da buraya alalım. Benim bilmediğim elli üç binlik ordum var, düşün. <laughs> Şu anda Belçika oranın önünü, önlerini kesti. Şu anda ben de bir bakıyorum. Bu arada asimile edilmemiş topraklar ne alaka ya? Neyse. Şu an ekonomileri tekrardan çıkmaya başladı. Ben de bir ekonomi yatırımı yapacağım şu anda. Zaten yani size şöyle diyeyim. İlk dörde öyle bir şey yaptık ki bakın. bir milyon üç yüz yetmiş sekiz ya. bir milyon dört yüz sekiz. bir milyon dört yüz otuz yedi. bir milyon dört yüz altmış yedi. İşte bu şekilde bayağı hayvanca artıyor. Şu an onların ekonomileri tekrardan geri gelecek. Çünkü bayağı iyiydi onların ekonomileri. Ama savaşa param varken başlamam lazım. Çünkü eğer ki param olmazsa işte o zaman olmaz. Şöyle ekonomik yatırımlar bitti. Tekrardan yapalım. Ee, ama şu anda hala Madrid hedef yani. Niye bilmiyorum. Hala başkentimiz olmasa bile. bir milyon beş yüz seksen bir bin şu anda. Evet, bence şu anda Fransa'yı tamamen geçmiş sayılıyoruz. Daha yalnız neden şu an böyle bir şey oluyor? Anlamadım. Evet, işgal edildi ve artık Belçika düştü. Şu an ekonomimiz onlardan daha iyi bir durumda. Ama daha iyi bir ordu da toplayabiliriz. O yüzden ben şöyle birazını buraya doğru çekeceğim. Evet. Ee, ve bunu Paris'in önlerine getireceğim. Yani bu arada orada bir diriliş oluyor. Öyle bir şey var aklımda. Şimdi ise savaşa başlıyoruz. Şöyle ordularımızı e, gönderelim. Vay be, buralara kadar geldim. Bir strateji oyunu oynayayım dedim. Buralara kadar geldim.
Savaş yorgunlukları olduğu için şu anda hiç uğraşamıyorlar ve şu an Belçika, yani Belçika asisi mi bilmiyorum ama şu an asiler e, Belçika'yı sanırsam, e, sanırsam Belçika yeniden kurabilmek için şu anda uğraştalar. E, o yüzden e, o asilerin orada savaş vermesi bizim için iyi bir şey şu anda. Şu anda asileri destekleyemiyoruz sanırsam. Bilmiyorum, savaşlarlar ya. Ya da dur ya. Şunu üç bine indir. Zaten fazla bir şey yok. Kalanı da oraya gitsin. Şuradan da giriş yapalım. Evet. Şu an Fransa'ya harika bir şekilde şey yapıyoruz. Ee, şimdi bunlarla aramız nasıl kötü? Ben onu anlamıyorum. Neyse. Asileri destekleyelim. Belçika asilerini destekleyeceğiz. altmış binlik bir para gönderdik. Yani o kadar şeyim yani umurumda değil. Ama ben gene de yapmak istiyorum. Bu arada to-, oradaki topraklarımız bağlandı. Şöyle orduları tekrar bir şey yapalım. Evet, asiler. Bakalım ne yapacaklar. Şu anda baya bir geldik. Şu anda yani bağlayabiliriz. Ee, şunları gönderiyorum ben. Bunları göndereceğim buradan. Ama Almanya çok sıkıntı ayrıyetten de. Onlar baya bir sıkıntı ediyor şu anda. Şurada boş topraklarımız var. Onlar da aa, olamaz. Oradaki boş topraklar hiç şey olmadı. Neyse. Şimdi şuraya asker getir. Şurada üreteceğiz. Güzel de üretilmiyor gerçi. Burayı çok şey yapmamışız. Ee, Şöyle. Şu an savaştan çekilmemiz lazım gibi bir şey. Ee, şu anda şu Paris'e de gireceğiz. Şu an asilerin önünü kesmek istemiyorum. Şöyle verip şöyle vereceğim. Hareket puanım bitti ya, şaka gibi. Bu arada orada hiç yetmiyor. Ben şuradan şöyle saldırıları yapacağım. Şöyle güzelce ne saldırılarımızı yapalım. Şu toprakları kaybetmemek bizim için büyük bir önem. Onu en baştan belirtelim. Ee, şöyle şuradan da ordu yayacağız. Ee, şöyle getirelim. Şuradan da ordularımızı. Aklımda tüm hepsini almak yok ama şöyle yarısını bir şeyini almak var aklımda. Bakalım nasıl olacak. Ee, evet. Evet, Paris. Evet, şu anda baya bir almış bulunmaktayız. Büyük ihtimalle final olacak bu. Ee, final olsun mu ya? Neyse. Biz şöyle barış müzakereleri diyelim. İlk başta bağlayacak toprakları alıyoruz. Şöyle bağlayacak topraklar bizim için çok önemli bir durumda. Ama fakat ya da dur bir dakika bir dakika. Tekrar gelsene bir. Şöyle bir alalım. Biz şu anda bunları bağladık. Şuradan da bir bağlama yapmamız lazım. Ben bu şekilde imzalarım ya. Aa dur bir dakika ulan. Ya da boş <laughs> verin. Ay, Paris'i kaybedeceğiz büyük ihtimalle ama şuradan asker çıkartması yapmadan hepsini şey yapmamız lazım, halletmemiz lazım. Alacağımız yıldızlarını yani almamız gereken. Şuralar boş topraklar, büyük ihtimalle oraya çıkarma atacaklar bayağı eminim. Hadi bakalım.
Evet. Biz şu anda daha galip geldik. Daha fazla yıldız kazandık. Evet. Ve şimdi barış müzakereleri diyorum. Şunu alıyorum. Ee, vasallaştıramıyoruz büyük ihtimalle. Aynen aynen kesin. Şöyle güzelce ne tüm hepsini alacağım ben. Evet. Bayağı bağladık şu anda bence. Bayağı iyi oldu. Şu şekilde taleplerimi gönderiyorum ve alıyorum. Ee, iyi bir savaştı. Kazandık bu savaşı. Ee, tabii şu anda bilmiyorum nasıl olacak. Final mi yapsak? Çünkü aklımda başka seriler de var. Yani size öyle diyeyim. Zaten baksanıza Avrupa'nın fatihi olduk. Yani zorlasak da Avrupa'nın fatihi olduk şu anda. Baksanıza. Yani Roma bizim elimizde. Fransa'nın yarısı bizim elimizde. Yani öyle düşünün. En büyük ekonomi biziz. Değil mi? Şöyle bir bakalım. Zaten bak burası kıpkırmızıydı normalde. Yani öyle bir ekonomileri düştü ki. Orası normalde kıpkırmızıydı. Şimdi asimililer var. Şöyle hızlandıralım. Evet, bunlar kendi kendine asimile olur zaten. Şöyle başka bir yerde toprak kaldı mı bakıyorum. Sanırsam kalmadı. Ee, büyük bir kayıp vermedik. O kadar da büyük bir kayıp olmadı. Ee, ve şimdi Libya mı? Ya oğlum Libya'yı boş ver ya. Bu hangisi? Bu vasalı. Lan bu bunu nasıl vasalı yaptı ya? Ben onu anlamadım. Brezilya ile de hemen imzalayalım. Brezilya kabul etmiyor. İşte böyle olmayacaksın. Evet, şu anda e, oluşturabileceğimiz bir medeniyet de yok. <laughs> E, İtalya topraklarını da şu anda bağladık. E, şurada yani Akdeniz'in yarısında Iberian Union yazıyor.
Dünyanın en büyük ekonomisi de neredeyse biziz. Teknoloji biraz. Aa, teknoloji bak. Unutmuşum teknolojiyi. Size öyle diyeyim. Unuttum ben teknolojiyi. Her şeyde birinciyiz diye düşündüm. Şu an Allah bismillah. Ne oluyor lan? Abi dur bir dakika. Şu an çıkıp girdim, böyle de kabul etmesini de görelim. Ya dal şuradan yüz binlikle ya. Yaptığına bak adamların ya. Şöyle dalacağız yine. Bu şekilde olur ya. Tamam. Okey. Adama bak ya. İki saat uğraşıyor bildiğin buraya. Nerede Brezilya? Neyse. Şöyle güzelce ne verdik. Şimdi e, yatırımı kısmış bayağı oyun kendi kendine. Evet, güzelce ne verdik. Teknolojide de birinciyiz. Endone ya Endonezya, Amerika, Brezilya bunlar nasıl bizi geçebiliyor? Ben onu anlamadım. Ama neyse. Artık seriyi final yapmanın zamanı geldi. dört bölümlük oldu. Ee, yani artık yeter bence. Yani çünkü bayağı büyüdük. Yani fetihlerimiz arasında Portekiz fethi var. Ee, Cezayir, Tunus, Roma, İtalya, adalar. Çoğu yeri elimize geçirdik yani.
Sadece şu anda Brezilya biraz şey yap, şey yapıyor. Dışında çok bir sorun yok. Ben şu an kapak fotoğrafını nasıl yapacağım acaba diye düşünüyorum. Çünkü <laughs> neyse, kapak fotoğrafını bir şekilde yapacağım ben. Güle güle ve bay bay. Şöyle hatta durun. Şöyle ben de bir S S çekeyim hemen. Birkaç tane. Evet, S S'lerimi de aldım şu anda. Güle güle ve bay bay. Umarım seriyi sevmişsinizdir. Seriyi sonlandırıyoruz. Bay bay.